Bazen televizyonu açarsınız. Altyazıda tek bir cümle akar. Güneydoğu'da mühimmat deposunda patlama. Ardından bir başka son dakika. Askeri kargo uçağımız havada infilak etti. Ekrandaki spiker sakin ve mekanik bir ses tonuyla birkaç satır okur. Sonra başka habere geçer. Ama perde arkasında neler olur görmezsiniz. 2019 Washington. Dünyanın gözü Beyaz Saray'da. Trump ve Erdoğan'ın ortak basın toplantısına çevrilmişken Türkiye'den gelen o patlama haberi sadece bir tesadüf müdür? Yıllar sonra benzer bir sahne. Bu kez masada Suriye lideri Ahmed Şaraa, Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve yine Trump vardır. Tam o günlerde havada infilak eden bir kargo uçağımızın haberi düşer ajanslara. Peki bu kadar kritik görüşmenin olduğu anlarda aynı coğrafyada tekrarlanan bu rastlantılar gerçekten sadece birer kaza mı? Yoksa bu topraklara, masaya oturanlara verilen kanla yazılmış karanlık mesajlar mı? Bu videoda birbiriyle bağlantısız gibi görünen olayların satır aralarına bakacağız. Tesadüf yoktur diyen bakış açısını ve Türkiye'nin son 30 yılında normal ölüm kategorisine sığmayan isimleri konuşacağız. Eşref Bitlis, Uğur Mumcu, Özdemir Sabancı, Muhsin Yazıcıoğlu, Adnan Kahveci ve daha niceleri. Soracağız. Belki de bize anlatılandan çok daha fazlası oldu da biz sadece manşetleri mi gördük? Hazırsanız kemerleri takın. Çünkü şov yeni başlıyor. Değerli dostlar, bu coğrafyada yaşıyorsak şunu artık hepimiz biliyoruz. Burada büyük taşlar hiçbir zaman sebepsiz oynamaz. 2019 yılı Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ABD'ye gidiyor. Beyaz Saray'da Trump'la kritik bir görüşme yapılacağı günler öncesinden duyuruluyor. Ortak basın toplantısı olacak. Tüm dünyaya önemli bir açıklama yapılacak deniyor. Medya nefesini tutmuş, canlı yayın araçları Beyaz Saray'ın bahçesinde dizilmiş, dünya ekran başında bekliyor. Toplantı salonu hazırlanıyor, kürsüler yerleştiriliyor. Her şey büyük bir açıklama gelecekmiş gibi. Derken Türkiye'den sıcak bir haber düşüyor. Güneydoğu'da bir askeri birliğimizde mühimmat depomuz peş peşe iki kez patlıyor. İlk patlama yetmiyormuş gibi sanki mesaj iyice anlaşılsın der gibi ikinci bir patlama daha. O sırada dünyada ne konuşuluyor? Türkiye-ABD ilişkileri, yaptırımlar, savunma sanayi, S-400'ler, F-35'ler. Kısacası Türkiye'nin bölgesel ve küresel denklemde yerini belirleyen pazarlıklar. Trump ve Erdoğan nihayet kürsüye çıkıyor. Herkes kulak kesilmiş. Acaba Suriye konusunda yeni bir yol haritası mı açıklanacak? Yaptırımlar mı kalkacak? Savunma anlaşmaları mı duyurulacak? Fakat ne oluyor? Basın toplantısı beklendiği kadar büyük bir açıklamaya sahne olmuyor. Standart cümleler, diplomatik ifadeler, yuvarlak sözler ve toplantı hiçbir kritik başlık netleşmeden sona eriyor.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında tek bir cümle yankılanıyor. Ne oldu da son anda gündem değişti? Aradan zaman geçiyor. Bir başka kritik gün. Bu kez sahne yine Washington. Suriye'nin yeni başkanı Ahmed Şaraa, ABD Başkanı Trump'la görüşmek üzere Beyaz Saray'da. Türk tarafını temsilen Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan da orada, masada. Bu üçlü fotoğraf ne anlama geliyor? Sadece Suriye'nin geleceği mi konuşuluyor? Yoksa Orta Doğu'nun yeni haritası mı çiziliyor? Tam da böyle bir günde tesadüf bu ya, Türkiye'den yine yürek burkan bir haber geliyor. Mühimmat taşıyan bir askeri kargo uçağımız havada infilak ediyor. Parçalar gökyüzüne savruluyor, hayatlar yarım kalıyor. Şimdi durup düşünelim. 2019'da tüm dünyanın gözü Beyaz Saray'daki görüşmeye çevrilmişken mühimmat depomuz patlıyor. Yıllar sonra yine Beyaz Saray'da bu kez Suriye ve Türkiye'nin kaderini ilgilendiren bir toplantı varken askeri kargo uçağımız havada patlıyor. Bu kadar denk geliş üst üste olur mu? Oldu diyorlar. Peki biz ne diyoruz? Bu topraklarda güçlü mesajlar genelde basın bildirisiyle verilmez. Karanlık yapılar vermek istedikleri mesajı patlamalarla, sabotajlarla, suikastlarla verir. Hedeflerine sakın çizgiyi aşmayın demek istediklerinde masadaki dosyaları değil, sahadaki hayatları kurban seçerler. Bizim de uçağımız havada parçalanırken aslında sadece bir metal yığını hedef alınmıyordu. O patlama Beyaz Saray'daki masaya da gönderilen bir nottu. Bize rağmen bölgede yeni bir denge kurmaya kalkmayın. Bize rağmen oyun kurmaya kalkmayın, haddinizi bilin. Peki biz korktuk mu? Hayır. Tam aksine. Gösteri devam etmeli dedik. Onlar ne kadar baskıyı arttırırsa biz o kadar sesimizi yükseltmek zorundayız. Aynı gün Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianameyi açıklamamız da işte bu meydan okumanın bir parçasıydı. Bu biz masadan kalkmıyoruz, korkmuyoruz mesajının hukuki zemindeki yansımasıydı. Unutmayın, onların elinde uydular, medya orduları, satın alınmış kalemler, kiralanmış tetikçiler olabilir. Ama bizim de bütün bu planları ters yüz edecek bir inancımız, bir tarih hafızamız, bir millet irademiz var. Bu coğrafyada tesadüfe yer yoktur. Orta Doğu'yu kim kontrol ederse, enerji yollarını, ticaret yollarını, askeri koridorları kim tutarsa, dünyanın geri kalanına da yön veren odur. O yüzden bu topraklar hiçbir zaman kendi haline bırakılmayacak kadar kıymetlidir. Bir düşünün. Bu millet sadece kendi yağıyla kavrulmaya başlasa, bilimini, teknolojisini, savunma sanayini, enerjisini, tarımını, üretimini kendi ayakları üzerine dikse nasıl bir tablo çıkar ortaya? İşte tam da bu yüzden karanlık odaklar 100 yıldır buradan elini çekmiyor. Bizi birbirimize düşürmeye, etnik ve mezhepsel fay hatlarını tetiklemeye, içeriden dışarıdan operasyon üstüne operasyon çekmeye devam ediyorlar. Ve isimler: Eşref Bitlis Paşa, Uğur Mumcu, Özdemir Sabancı, Muhsin Yazıcıoğlu, Adnan Kahveci.
Her birinin ölümünün resmi hikayesi var. Helikopter kazası diyorlar, bomba yüklü araç diyorlar, ofis baskını diyorlar. Ama vicdanlarımızın içinde bir yer hala fısıldıyor. Bu kadar tesadüf fazla değil mi? Bu kadar kritik ismin, bu kadar kritik dönemeçte, bu kadar tartışmalı şekilde aramızdan ayrılması gerçekten sadece birer kaza mı? Yoksa Türkiye'yi belli bir çizgide tutmak isteyen güçlerin attığı cerrahi hamleler mi? Belki bugün bazı soruların cevabını bilmiyoruz. Belki resmi arşivler açılmadıkça bazı dosyalar hiç ortaya çıkmayacak. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu ülke doğru yöne çevrildikçe, direndikçe, kendi kararını kendi verdikçe bedeli de ağırlaşıyor. Bugün yaşadığımız sarsıntılar, krizler, saldırılar belki de tam bu yüzden. Çünkü bu çağ birilerine göre Orta Doğu'yu yeniden dizayn etme çağı. Ama bize göre bu çağ onların planlarını boşa çıkaracak uyanış çağı. Topraklarınızın kıymetini bilin. Bu coğrafyanın sadece sınır çizgilerinden ibaret olmadığını, her karışının kan, emek ve dua ile yoğrulduğunu unutmayın. Şov yeni başlıyor dostlar ve bu kez sahne gerçekten kime ait olacak, onu tarih yazacak. Evet, bu videoda ekranlara yansıyan manşetlerin arka plana dair farklı bir okuma yaptık. 2019'daki Beyaz Saray görüşmeleriyle Güneydoğu'daki mühimmat patlamalarını, Washington'da yapılan kritik zirvelerle bir askeri uçağın havada infilak etmesini ve Türkiye'nin yakın tarihinde tartışmalı şekilde aramızdan ayrılan isimleri yan yana koyduk. Bunların kesin olarak aynı senaryonun parçaları olduğunu iddia etmiyoruz. Ama tesadüf mü değil mi sorusunu sormaktan da çekinmiyoruz. Bu coğrafyada yaşıyorsak hem kalbimiz uyanık olmalı hem aklımız tetikte durmalı. Ne kör bir iyimserlik ne de her şeyi yutacak bir karamsarlık. İkisinin ortasında sorgulayan bir bilinçle yürümek zorundayız. Eğer bu videodaki bakış açısı sana farklı bir pencere açtıysa, hikayeleri sadece manşetten değil, satır aralarından da okumaya niyetliysen, senden küçük ama bizim için çok değerli bir ricam var. Videoyu beğenmeyi, bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve özellikle bu işlerde bir şeyler dönüyor ama kimse açık açık konuşmuyor diyen dostlarınla paylaşmayı unutma. Unutma, ne kadar çok kişi uyanırsa bu çağın karanlık planlarını boşa çıkarma ihtimalimiz de o kadar artar. Bir sonraki videoda bu topraklarda yaşanmış olan başka bir tesadüf değil dosyasında görüşmek üzere. Kendine, ailene ve bu ülkenin geleceğine iyi bak. Şov devam edecek ama izleyenin gözü artık eskisi gibi olmayacak.